Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu yönünde bir yere çekilmiş ve onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Biz de ona ruhumuzu, Cebrail'i gönderdik. O ona tam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer ondan korkuyorsan bana dokunma. Melek dedi, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk vermek üzere Rabbin tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Meryem dedi ki, bana bir insan dokunmamışken ve ben iffetsiz biri de değilken benim nasıl çocuğum olabilir ki? Melek dedi, bu böyledir. Rabbin diyor ki, bu bana göre kolaydır. Çünkü biz onu insanlar için katımızdan bir mucize ve bir rahmet kılacağız. Bu karara bağlanmış bir iştir.